Kabaca Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Yağmur Y T iki yüz elli çapa makinesini e, çalışmıyor şikayetiyle, hatta yağ yakıyor şikayetiyle gelen Tork R iki yüz motorunun sökümünü yapacağız arkadaşlar. Bundaki sıkıntı ne? Onu hemen izah edeyim. Yaklaş dostum. Hava filtresinde olması gereken yağ hiçbir şekilde içerisinde yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bakın kupkuru. Hatta ve hatta şöyle gel dostum. Görüyorsunuz toz pislik. Buradaki yağ çökertmesi arkadaşlar sizin motorunuzun e, içerisine girecek e, tozun, pisliğin önüne geçmek, çökertmesini sağlamak ve haliyle motorun ömrünün uzamasını sağlamak arkadaşlar. Buradaki yağ oradaki tozu çökerterek motorun içerisinde pistonu zımpara gibi aşınmasını engelliyor arkadaşlar. Ama bu arkadaş çok da dikkate almamış bu durumu. Haliyle yağını kontrol etmediği için, hava filtresini temizliğini düzgün yapmadığı için, e, bakımını diyelim hatta, e, ne olmuş? Motor aşınmış, yıpranmış ve haliyle ipi çektiğiniz zaman sıkıştırma düzgün değil. E, bu sebepten dolayı motoru alacağız birazdan. Yağ tamamdı, yağ seviyesi doluydu arkadaşlar. Simsiyahtı. Bir önceki videoda e, bir soruya, bizim kanalımızdan gelen soruya istinaden bir video başlangıcı yaptım. O sıra boşalttım arkadaşlar. Ee, birazdan motoru temizliğini yapıp üzerinden alacağız ve sonrasında da motorun ne gibi e, parçaları, çalışan akşam aksamları aşınmış, onlara bakacağız. Hep birlikte bu videoda göreceğiz arkadaşlar. Temizliğini yapıp, yani tazikli suyla şu motor kısmını, etrafını bir yıkatacağım. Sonrasında da gerekli hava vurularak zaten sökülecek makine. Nerelere aşınmış hep birlikte videoya devam edeceğiz arkadaşlar.
Bana kızıyordun usta önceden yaparken.
<laughs> Gözümün içine sokuyor.
Gözünün içine bir olan beş metre ara var lan orada.
Ben kendim buradan yakından görüyorum, çekiyor. <laughs>
Ömer millet TikTok'ta çırağı inletmeye çalışıyor. Biz de seni inletelim mi?
Oraya bir de konulmaz bir kere. Neyse hadi.
Ben koyarsam kullanırım ama.
Ben böyle
Usta konuştu.
<laughs> Ben böyle istiyorum.
Artık çıraklara bir şey de söylenemiyor arkadaş ya.
Hemen bıçak
Usta.
Ç- çay lazım mı usta? <laughs>
Çay demedin mi? <laughs>
Pezevenk sabahları ben demliyorum zaten.
Çıraklar baş tacımız. <laughs>
Beni para bize.
Eskilerin gözünü seveyim falan derler yani. Adamı zorla çalıştırıyoruz ya.
Benim para ihtiyacım yok ya. Benim tarlalarım var ya.
Bize gelen çıraklar da hep böyle ya. Hep tarla parası var ya. Ne iş anlamadım gitti.
Ben de param var Yakup abi Allah aşkına ya.
He? Sende yoksa babanda vardır.
Yok.
Babanda yoksa dedende vardır oğlum.
Yok.
<coughs> Motor dağıtmaya başladım arkadaşlar. Hadi bakalım bundan da uğraş. Somunlar şapkalı, flaşlı. Mıknatısa yapış. Karbüratörü söküyoruz ilk başta. Şu ip kapağının arasında da bir malzeme var. Oradan sıkıntı yaşıyoruz. Hatta neyse hemen karbüratör alayım. Hortum da sertleşmiş. Makine hani çok şey değil. Temiz duruyor ama hortum bayağı bir sert. Bakalım aslında yumuşakmış, yapışmış. İçerisinde yapışmış. Yağını zaten diğer videoda temizlemiş şey e, dökmüştük. Bakın arkadaşlar, görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle telefondan ışık vuralım dostum. Toz, pislik. Yani makinenin temizliği çok önemli. Buradan hava filtresinden ne kadar pislik çektiğini görmüş oluyorsunuz. Kelebeğin olduğu kısım. Onu böyle kenara aldık. Egzozu sökeceğiz birazdan. V D kırk sıkmaya gerek yok. Şöylece sökmeye çalışacağım. Buji kepinin kenarı kırıkmış, lastiği çıkınca düştü. Şimdi on anahtarlarını alabileceğimiz bir yer şu üst vidayı alacağız. Depomuzu sökelim. Dikey ince ana malzeme düzgün yanaşmadı açıkçası. Şu şekilde <coughs> sökebiliyoruz. Gayet de güzel, kolay bir işlem.
Burada şimdi benzin deposunu sökerken şu kelepçeyi arkadaşlar üzerinden alın hortumun, çünkü bobinin oraya doğru geçiyor o aradan. Haliyle oradaki kısımda sıkıntı olmaması gerekiyor arkadaşlar. Yani farkına varmadan volan, şimdi biz bu motor komple sökeceğiz, ayıracağız, apayrı bir konu ama hani depoyla alakalı işlem yapacak olan kişiler o kelepçeleri muhakkak söküp alsınlar. Hemen ip kapağının içerisinde ne var onu da görmek istiyorum açıkçası. Biz sökerken mi bir şey düştü, ne oldu? Şimdi kapağı komple söktüm. Şimdi starterin şuradaki çıkıntısı bizim anahtarın düzgün yanaşmasını engelliyor. Fakat yanaştırdık. Oho. Hemen burada bakın arkadaşlar. Motor zaten tam böyle ramak kala gelmiş. İyice masraf çıkaracakmış. Şurayı çok dikkatli görmenizi istiyorum. Bakın şöyle bir şase kablosunu, yani stop kablosunun pulu diyelim. Yani bağlantı parçası. Pabuç. Bakın starterin çok fazla yaklaşma. Şuradaki parça düşmüş içerisine. Ben bunu çektiğim zaman şöyle çeviriyorken, balatayı sökerken baktım bir takılma yapıyor. Şansa bela bunu kaputun vidası tutuyormuştu. Sökülmüş. İşte ne oluyor? Basit bir işlem için hani kaputu sökmek istediğinizde ya da ip kapağını söktüğünüzde hemen ipi çekmeyin arkadaşlar. Şöyle bir döndürün. Gerçi şu aralara da girebiliyor bu parçalar. Ne oluyor? Bobin ile şu mıknatısın arasında kaldığından dolayı burası bobine vurduğunda bak şöyle şu pozisyonu. Bakın. Siz ipi sağlam bir çekiyorsunuz, çatırt. Hem burayı kırıyor hem gövdeyi kırıyor. Gövdeyi kırdığı zaman da değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü subap şişlerinin gezdiği noktalar. Subap şişlerinin diyorum, havalandırmasının olduğu kısım arkadaşlar orası. Ne yapıyor? Ee, kaynak yaptığınız zaman tıkanma ihtimali var. Haliyle pek kaynak yapılacak bir yer değil. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Hemen şunu kaybolmasın diye buraya attım. Makinenin temizliği her zaman sizler için önemli. Tabii ki bu tarz malzemeler girebilir. Ama bu makineyi işte dediğim gibi kullandığınız topraktaki alana göre değişir. Egzozu alacağım şimdi.
on üç anahtar tutuyormuş. Biz on üçten girelim. on iki genelde oluyor bazılarında. Rahat sökülebiliyor en azından. Kimisi kaynıyor ve kötü bir hal alıyor arkadaşlar. Egzozu da aldık. Şimdi karteri direkt açmayacağım. Üst kapaktan hani ne yapabiliriz, ne edebiliriz gibisinden mantık yürütmeye çalışacağım. Buralarda söktüğüm vidaları ben yerine takıyorum arkadaşlar. Hani hepsi birbirine girmesin diye. Hangi vida nereden çıkıyorsa, tabi bu her videoda denk gelmeyebilir. Aslında video çekiyorken biraz böyle hızlı davranmaya çalışıyoruz. Şuradan söküyorken regüle yayını falan hangi konumdan söktüğünüze bakın arkadaşlar. Bunda mesela ortada motorun kesik kesik çalışmasını şu parçalar sağlıyor. Karbüratör tıkalıysa ya da dengesiz bir işlem yaptıysanız hassas bir yaydır arkadaşlar, bükmeyin. Bunu zaten diğer videolarımızda da bahsetmiştik aslında ama bunun külbütör kapağı vidalar gevşemiş. Şimdi bakalım on üç mü on iki mi? on ikiymiş. Burası en azından farklı değil. Şu parçayı şöyle alalım. Şöyle düşmesin aşağıya. Şu parçaları alalım.
Bu şekilde kapağı aldık. Bakın hava filtresi pis olunca motor böyle ee, düzgün havayı çekemiyor. O yüzden kurum tutuyor içerisi. Onu da dile getirelim burada. Hemen şu çamuru, toz toprağı bir şuradan alalım. Bu işlerde ne kadar temiz çalışırsanız o kadar iyi ama her zaman bu olanaklar doğmuyor size. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bakın. Motor aşınmış. Bunun pistonu değişecek arkadaşlar. Bundaki durum şuydu. Zaten videonun başında da e, sökmeden önce izah etmiştim. Onu atacağız zaten. E, videoya ekleyeceğiz daha doğrusu. Şöyle söyleyeyim. Bu motoru hava filtresinin içerisindeki yağ doldurmadıklarından dolayı ya da kontrol edip değiştirmediklerinden dolayı içerisi kupkuruydu. E, toz pislik çekiyor motor ve motor yıpranmış arkadaşlar. Karbüratörün şuradaki tozdan pislikten de çok rahat anlayabilirsiniz. İçerisine, motor içerisine hava filtresinden giren e, tozlar normal bir zımpara kağıdıymış e, gibi. Zaten zımparanın üzerinde de kumlar var biliyorsunuz arkadaşlar. Haliyle motoru aşındırıyor, yıprandırıyor. Size de e, çok çabuk bir tamirci yolu gösteriyor arkadaşlar. Bu da böyle sezonda zaten yağ yakıyor şikayetiyle müşteri söylemişti. Bizim elimiz yoğundu. Hani daha sonra getirsen ben işin böyle bir e, acil yönünü atlatayım diye söylemişti zaten kullanıcı. Sonradan müsait olunca getirdi. Zaten sezonda şunu da izah edeyim arkadaşlar. En çok yaşanılan sıkıntılardan bir tanesi de sezon öncesi makine bakımı, hali hazırlığı yapılmaması. Siz motorlarınızı bu tarz hani sezonda çok anlık ihtiyaç olmasına, bir saniye dostum. Anlık hemen mesela atıyorum e, onarılamayacağı için bu tarz arızalar. Nitekim sezon öncesinde ön hazırlığını yapmanız lazım makinelerin, motorların ki size so- e, sezonda sıkıntı yaşatmasın makineleriniz. Haliyle sorunsuzca kullanmanız açısından söylüyorum. Mesela e, kışın biz boşta oluyoruz. Bizim gibi tamirci arkadaşlar boşta oluyor. Haliyle bu tarz büyük arızalarla çok rahat, daha detaylı ilgilenebiliyoruz. Bunu da dile getirelim. Müşterimiz geldi. Burada bir videoyu durduralım.
Bahsettiğim gibi yani toz içerisine hava filtresinden giren tozlar motorun e, kum gibi aşınmasına, yani kumlu zımpara gibi aşınmasına sebep oluyor ve bu sıkıntıyı yapıyor arkadaşlar. Motor sökümünde eli yatkın olmayanlar kesinlikle sökmesin. Şu burçları arkadaşlar söktüğün zaman kaybolmasın diye hemen bir kenara koyun. Çünkü koskoca şu kadarcık parçayı bile kaybettim diyen, hani ben düştüğünü görmedim diyen kişiler oluyor. İncecik malzemeyi çok rahat düşürebilirsiniz. Şu sekman şey subapların üzerinde biz buna subap fişeği diyoruz arkadaşlar. Şu da kaybolabiliyor. Ha, bulunan malzemeler ama toplarken eksik olduğunda e, belli bir mesafe yol almanız gerekebiliyor. Bunu da dile getirelim. Hemen şuradaki volant somunumuzu söktükten sonra volantı alacağız birazdan. Karteri ayıracağız. Hani motorun aşınıklığı gösterdik. İç kısımlarında hani yarık ya da açılmış olan bir kısım göremedim ama şöyle bakmaya çalışalım. Halen pislik çıkıyor. Çok da beter etmemiş. Piston kendini aşındırmış arkadaşlar. Ayna gibi parlıyor. Parlaması yağ tutmuyor, e, tutmaması demek arkadaşlar. Bu da motorun yağ çok çabuk sekmanların aşınmasını e, sağlıyor yağsızlıktan. Haliyle işte atıyorum o rektifiyecilerin işte buraya alıştırma malzemesi çektiği, şimdi aklıma gelmedi. O malzemede yağ kanallarda tutması arkadaşlar. O kılcal çiziklerde tutması ve motorun şu kısımlarının yağlı çalışmasını sağlamak demek arkadaşlar. Honlama. Şimdi aklıma geldi. Honlama. Ya bu videolarda takılmalarımın sebepleri şu arkadaşlar. İnanır mısınız? Bundan önce bir video çektim. Tamamen yirmi sefer durdur başlat muhabbeti oldu. Artık hangi şeyi anlattığını, hangisini anlatmadığını hatırlamıyorsun ve kafan karışıyor. Haliyle o kafandaki yoran e, şeyler de bu, bu videoya da etki ediyor. Onu da dile getirelim. Şöyle çekmeyle gelecek gibi değil. İlla çekiç kullanmıyor.
Gördüğünüz üzere motorun içerisi simsiyah katran bağlamış. Bu da motorun aşınık olmasından kaynaklı arkadaşlar. Bunu zaten söylemiştik videonun başında. Böyle egzantrik dişlisi. Şunu şöyle ayıralım. Karter kapağının içerisini bak gri çapaklarla dolu. Motorun aşınmış olduğu buradan her türlü belli zaten. Burada işte zamansız yağ değişimi, yani zamanında yağını değiştirmezseniz bu gibi sorunlar yaşanıyor arkadaşlar. Hava filtresindeki tozu, yani yağ tozu önlemesi için yağ değiştirmezseniz, dikkat etmezseniz böyle sorunlar çıkıyor ortaya. Hemen şuradan yağ kabımızı alalım. İçerisinde akmayan kalan yağı da şöyle bir akıtalım. Ops. Bakın. Grili grili akıyor yağ. Yağın, siyah yağın içerisinde gri görüntüler arkadaşlar, bildiğiniz o motorun aşınmış olan metal parçaları, metal parçaları motorun, aş-, motorun aşırı derecede yıpranmış olduğunu belli ediyor zaten. Şimdi motorun bir el kolunu almak isteyeceğiz ama daha sonra pistonu sökeceğiz. Sizlere sırf orasında görün diye ne kadar aşınmış olduğunu zaten gösterdik. Piston ne alemde onu merak ettik. Zaten değişecek. Sizin de görmenizi istiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz elim gibi kırık kesti.
Motorun yatakta sarmış arkadaşlar. Görüyorsunuz bir el kolu. Neden bunu sarma sebebi? Motor yağ yaktığı için yağsız kalmış. Yağın bittiğinin farkında olmamış. Haliyle motor da koldan sarmış arkadaşlar. Bu e, tork motorların şeyleri biraz farklı. Bir el kolu, yani krankın şu bir el kolunun yanaştığı kısım kalın. Standart bir e, piyasadaki parçalar olmuyor arkadaşlar. Bir el kolları olmuyor. Onu da dile götür, getireyim. Direkt şeye, e, rektifiyeciye götürmeniz gerekiyor. Rektifiyecilerde de işlem yapıldığı için ekstra bir maliyet çıkıyor size arkadaşlar. Görüyorsunuz. Motorun şu kısımlarından, parlamasından anlayabilirsiniz. Piston burası aşınmış. Alt kısım da aşınmış. Yağ sekmanında zaten yağ yakmasının sebebi işte aşınmış olması, bitmiş olması. Hatta şöyle sekmanı da şu şekilde göstermeye çalışayım size. Artık karanlık düşmeye başladı. Bu kamerada da çok sıkıntı çekiyoruz. Görüyorsunuz fazlasıyla boşluk var arkadaşlar. Şimdi bu tarafa çevirmiyorum motoru yağ akmasın diye. Ee, kurumu da şöylece göstereyim size. Görüyor musunuz? Fazlasıyla kurum var üzerinde. Motor yağ yakarken basmış kurumu. Dediğim gibi motorun pistonu değişecek, bir el kolu değişecek arkadaşlar. Şu içeriden de sarıyor çünkü. Gördüğünüz üzere. Bir el kolu değişecek. Crank silinir arkadaşlar. Zımpara atıyoruz ona. Honlamacıya götürme gerek yok. Honlamacı da zaten zımpara atacak. Haliyle e, kendi crank'ı varsa ithalatçının elinde crank ve pistonu gelecek, takılacak arkadaşlar. Yoksa e, standart bir crank alacağız. Rektifiyeciye götürüp e, şu yatağın crank'a göre alınmasını sağlayacağız arkadaşlar. Pistonu da diğer markalardan uydurup bu motoru ayağa dikeceğiz arkadaşlar. Ve bu videoyu çekmemdeki sebep de neydi biliyorsunuz? Ee, hava filtresinde Yağ bulunmamasından dolayı motorun yıpranması, aşınmış olması, yağ yakması haliyle e, çok basit gibi görünen şu filtrenin içerisindeki yağ bakın e, bize motor söktürüyor. Size de bir motor maliyeti yansıması demek arkadaşlar. Tamamen bu hatalara kapılmayın diye bu videoları çekip paylaşıyorum arkadaşlar. Hoş, beğenenler oluyor, beğenmeyen arkadaşlarımız oluyor. Hiç sıkıntı değil. Ee, en azından insanlarımız bilinçlensin adına bu videoları çekiyoruz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma yorum yazmayı, videolarımı beğenip e, likelamayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.